Şunu yapma sana. Sana burada bir tavşalop olduğunu göstermeye çalışıyorum. Gerçekten şu anda çizgi romanlarımı kızartmak üzere.
Hadi ama ben yiyeceklere elektronik cihaz koymadığımı biliyorsun. Bu onların lezzetini kaçırıyor.
Aa, sahiden gerçek bir tavşalop demek bu her şeyi açıklıyor.
Neyi açıklıyor? Aa, bunu neden yaptın ki?
Çünkü tavşaloplar sahte demiştin.
Böyle bir şey kim söyler ki?
Ah, geri çekil seni ucube.
Az önce bana ucube mi dedin sen büyük baba?
Ne? Yo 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 Gwen, ben aslında tavşalopu ucube demiştim. O gerçek. Arabanın sürücü koltuğunda gerçekten. O bize oyunlar oynuyor. Kuzenini dinle Gwen. Beni dinle.
İşte bu sahiden de vahim oldu.
Ah!
Kimsenin sana inanmaması çok kötü bir histir.
Rüya. Rüya görüyorum. Çizgi film izlerken uyuyakaldım ve kapı kolu nerede?
Bu şeyin adı o muymuş yani? Bilemiyorum çünkü benim ellerim yok. <laughs>
Ah! Onu yemeyi bırak hemen.
Ama onu nasıl yiyebilirim ki? Yani aslında ben yoksam.
Ah! Ah! Anladım. Sana sahte dediğim için kızdın. Ah! Ben hatalıyım. Sen gerçeksin. Üzgünüm. Şimdi mutlu musun?
Hayır, haklıydın. Ben sahteyim.
Ah! Ah! Paslı kovayı mahvetmeyi bırak artık.
Üzgünüm. Kulaklarım sahte olduğundan pek iyi işitmiyor. Az önce paslı kovayı mahvet mi dedin?
En kötüsü de ucubenin ne olduğunu bilmiyorum.
Hı hı. Baksana Gwen, anahtarlarımı gördün mü?
<laughs> Bu şeyin kaç beygiri var acaba?
Yakaladım. Au!
Uyuyorsun öyle mi? <laughs> Hop. Hadi bakalım artık yollara düşelim.
Au!
Aa, çok üzgünüm. Sen mi kullanmak isterdin?
Aa!
Bu hızıma daha uygun oldu. Ha, tamam, siz şu tarafa gidin, hadi, hadi bakalım, hadi. Ve paslı kovada şu tarafa gitsin. Ha, araç kullanmak ağır çekimdeyken pek de kolay bir şeymiş. Oh.
Güzel. Bunu fark edemedim.
Au.
Böyle yaptığında onu kullanabilecek misin bakalım?
Dostum! Anlayamıyorum ki. Sana sahte deyince kızıyorsun. Fakat gerçeksin deyince de kızıyorsun. Derdin ne senin?
Derdim kimin derdi? Bir derdim yok benim. Öte yandan senin durumun başka bir hikaye.
Aa.
Sahteciliğin sıkıcı olduğunu söyleyen sendin. Anlamadığın bir şeyle karşılaştığında bazen onu gerçekleştirene kadar numara yapmak en iyisidir ben. Katılmıyor musun?
Numara yapmama gerek yok. Elimde daha iyi bir şey var ve adı da Omnitrix. Ha!
Şeklini değiştirmek aklını da değiştirmez. Bu çok kötü çünkü o zaman burada olmam gerekmezdi. Ne yazık ki bunun için bir uzaylı makinesinden daha fazlasına ihtiyacım var ve ona da hayal gücü deniyor. Kafanı çalıştırsana ben. Bak sahte şeyler de aslında hayatın bir parçasıdır.
Ha, gerçekten mi? Bana hayal kurma dersi mi veriyorsun? Sağ ol sahte tavşan. Hayal kurmak çocuklara göre.
Yanlış. Tekrarlıyorum. Çok gerekli dedim. Yani uçaklar, ilaçlar, bilgisayarlar, uzay gemileri, çizgi filmler onların hepsi gerçekleşene kadar aslında sahteydi. Yani hayal kurmak zayıflara göre değildir ve bir düşündüğümde sen zayıf birisin ben.